Farkında mısınız? Bunlar kalırsa 10 milyondan fazla sığınmacı daha Türkiye'ye gelecek. Eminim değil. Burası Afganistan'ın yeri. Evet, burası Afganistan ne? Ana muhalefetin başındaki ve yanındakiler biz seçimi kazandığımızda bu ülkedeki mültecileri ülkelerine göndereceğiz diyorlar. Biz göndermeyeceğiz. Farkında mısınız? Bunlar kalırsa Dolar 30 liraya dayanacak. Bir kuru ekmek 10 liraya çıktığında sefalet derinleşecek. Bu kaçaklar, sığınmacılar potansiyel suç makinasına dönüşecek. Yağmalar başlayacak. Sığınmacılar de, değil, affanak değil. Bana, bana, bana. bana. Türk millet değil ben. Farkında mısınız? Bunlar kalırsa şehirler sığınmacıların, mafya çetelerinin, uyuşturucu baronlarının, kontrolüne geçecek. Silahları çekip art arda tetiğe bastılar, birbirlerini kurşun yağmuruna tuttular. İstanbul'un en lüks AVM'lerinden birindeki silahlı çatışmada 5 kişi yaralandı. Farkında mısınız? Bunlar kalırsa kadın cinayetleri artarak devam edecek. Genç kızlar sokaklarda kendi başlarına gezemeyecekler ve çıkamayacaklar. Bir tanem benim, güzel yavrum, kara Sayın Cumhurbaşkanımız. Yani bu senin eserin ha. Anadolu fotoğrafına baktım, başladı. Biz bu vatanı sokakta bulmadık. Milletim ayağa kalksın. Vatanını seven bizimle omuz omuza versin. Vatanını seven sandığa daha yaz.